dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz dört Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz dört sıra sizde İhlas Suresinin okunuşunu öğretmeninizden dinleyiniz. Daha sonra gruplar halinde ezberden okuyunuz. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Yazınız İslam'ın tevhid anlayışla ilgili İhlas Suresinde geçen hususları boş bırakılan yerlere yazınız. bir. Allah'tan, C C, başka ilah yoktur. Cevap, Allah'tan başka ilah yoktur. İslam'ın tevhid anlayışı, Allah'ın birliğini vurgular ve tüm ibadetlerin yalnızca Allah'a yapılması gerektiğini öğretir. İhlas Suresi, bu tevhid inancını en öz ve net şekilde ifade eder. İslam'a göre Allah, her şeyin yaratıcısıdır ve ondan başka hiçbir ilah veya tanrı yoktur. Bu inanç, Müslümanlar için temel bir prensip olup İslam'ın merkezinde yer alır. Allah'ın birliğini kabul etmek, Müslümanlar için imanın temel taşlarından biridir ve İhlas Suresi bu ilkeyi vurgulayan önemli bir ayettir. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yüz dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.